Değerli arkadaşlarım, şimdi de çağdaş Türk ve dünya tarihinden sorumuzu çözelim. İkinci Dünya Savaşı'nda, İkinci Dünya Savaşı 1939-1945 yılları arasıdır. Polonya'nın Alman ve Rus orduları tarafından işgal edilmesi Avrupa ülkelerinde benzer bir işgale uğrama korkusu yaratmıştır. Bu korku Polonya sendromu olarak adlandırılmıştır. Arkadaşlar 1 Eylül 1939'da Rusya, Almanya, 17 Eylül 1939'da Rusya Polonya'yı işgal etti ve Polonya haritadan silindi. İki devletin işgaline uğramak ondan sonra Polonya sendromu olarak bilindi ya da böyle anıldı. Türkiye İkinci Dünya Savaşı yıllarında Alman ve Rus baskısını hissettiği için o da Polonya sendromunu yaşadı. Yani Almanya'da, Rusya'da Türkiye'ye girebilirdi. Fakat 1941 yılında Almanların Barbarossa Harekatı ile Rusya saldırması, yani Rusya ile Almanya arasında savaş çıkması Türkiye'nin Polonya sendromundan kurtulmasını sağlamıştır. Bu da önemli bir bilgidir, tamam mı? O zaman bunun doğru cevabı ne olacak? Almanya'nın Sovyetler Birliği'ne saldırması 1941 Barbarossa Harekatı. Türkiye rahat bir nefes aldı. Burada çakmak hattını unutmayın. Almanlar Bulgar topraklarına kadar geldi. Yani bizim sınırımıza kadar geldi ve bunun üzerine dönemin Genelkurmay Başkanı Fevzi Çakmak Çatalca'da bir askeri hat ördü. Buna tarihte çakmak hattı adı verildi. Doğru cevap E seçeneği olacak.